Herkese merhabalar. Bugün yaklaşık bir yıl önce Almanya'dayken gitmeyi çok istediğim ama bir türlü gitmeye vaktimin olmadığı, fırsat bulamadığım, e, ülkeye, Lüksemburg'a gitmeye karar verdik. Birkaç gün önce tekrardan Almanya'ya geldim ve bu fırsatı değerlendirmek istedim. Lüksemburg aslında hani, e, ülke olamayacak kadar küçük bir şehir gibi görünen bir ülke. E, Fransa, Belçika ve Almanya'nın ortasında kalan ve denize hiçbir şekilde kıyısı olmayan, e, bir ülke. İnsanların çok rahat bir şekilde yaşadığı, e, nüfusunun az olduğu ve kişi başına düşen milli gelirin çok çok yüksek olduğu, hatta ilk sıradalar, e, bir ülke. E, genelde insanlar yarım gün, günde gezilebileceğini söylüyorlar. Umarım biz de vaktimizi iyi değerlendirip, e, etrafı düzgün bir şekilde gezebiliriz. E, şu an yoldayız. Bakalım neler olacak. An itibariyle yaklaşık iki saatlik yolculuk sonrası geldik. Ee, burada şehrin içinde park yeri bulmak oldukça zor. O yüzden şehrin dışında, e, içine göre daha ucuz olan bir park yerine arabamızı park ettik ve yürüyerek şehre ulaşacağız. Yaklaşık yirmi dakika yürümemiz gerekiyor anladığımız kadarıyla. Ee, yürüdükten sonra şehir merkezine ulaşmış olacağız. Şu anda, e, böyle Christmas zamanı kullandıkları, e, alan diyebilirim. Merkez alandayız. E, etrafı şöyle biraz göstereyim. Sanırım bütün etkinliklerini, aktivitelerini bu alanda yapıyorlar. Böyle belediye binası gibi bir şey var. Şöyle. Buradan devam edeceğiz.
Tekrardan merhabalar. Ee, seslerden de duyacağınız gibi bir kahve molası vermeye karar verdik. Ee, biraz etrafı dolaştıktan sonra, e, umarım sesim duyuluyordur. Çünkü etrafta çok fazla farklı dillerde konuşan çok fazla insan var. Umarım sesim anlaşılabilir. Ee, ilk izlenimlerim ülke hakkında ya da şehir hakkında Lüksemburg. Çünkü şu an başkentteyiz. Ee, ülkenin ve başkentinin ismi aynı şekilde anılıyor. Ee, gayet güzel. Ee, bugün etrafta bana göre oldukça çok insan vardı. Sanırım birazcık havanın güzel olmasıyla alakalı. Bugün güneşliydi. Yani bana göre Antalya'dan gelen bir insan olarak gayet soğuk bir hava ama on dereceydi. Ve hani insanlar hemen parklara doluşmuşlar. Hani nerede güneş var hemen o köşeyi kapma peşindeler. Herkes dışarıda piknik havasındaydı. Yemeğini alan dışarı çıkmış. Parkta, bah-, bahçede, bankta ya da bisiklet süren çok insan vardı. Eee, izlenimlerim gayet yardımsever ve arkadaş canlısı oldukları diyebilirim. Biz, e, yolumuzu kaybettik. Yani daha doğrusu nereye gideceğimize karar veremedik. Haritadan bakıyorduk telefondan. E, küçük böyle tartışma yaşadık. Yani tartışma derken hani bu yol mu şu yol mu diye karar vermeye çalışırken, e, bir anda bir kadın yaklaştı bizi. Önce İngilizce olarak sonra da Almanca olarak hemen, e, sordu işte, e, yardıma mı ihtiyacınız var? Eğer işte, e, eski şehri görmek istiyorsanız şu yolu takip etmelisiniz gibisinden. E, bize hemen yardım etmeye çalıştı. Onun dışında yine araba, arabayı park ederken, e, onunla ilgili bir sıkıntı yaşamıştık. Sorduğumuzda gayet, e, arkadaş canlısı bir şekilde cevaplamaya çalıştılar. Bu arada burada üç dil konuşuyorlar. E, Lüksemburgça diyebilirim ilk dilleri. İkincisi Fransızca ve Alm-, üçüncüsü de Almanca. Üç dilde kabul edilen bir dil. Ee, önce okula başladıklarında, e, Lüksemburgça öğreniyorlar. Daha sonra, e, Almanca öğreniyorlar. Ve en sonunda orta öğretimle birlikte, e, sanırım hayır, par-, evet, orta öğretimle birlikte de Fransızca öğreniyorlarmış. Yani üç dili aynı anda öğreniyorlar. İngilizceyi saymıyorum <laughs> dilden, onu zaten öğreniyorlar. Ee, onun dışında dikkatimi çeken sanırım ev fiyatlarına baktık. Nasıldır? Hani çok mu pahalı? Tabii ki gelir düzeyleri yüksek olduğu için de ev fiyatları da onunla paralel olarak daha yüksek diyebilirim. Çünkü mesela elli beş metrekare karelik bir ev, e, Almanya'da yaklaşık olarak, e, altı yüz euro civarıyken buradan, e, bin beş yüz bin altı yüz, e, euro civarıydı. elli beş metrekare bir odalık bir ev. Eee, şu an için ilk izlenimlerim güzel. Birkaç saat daha şehrin etrafında dolaşmayı planlıyoruz. Eee, söyleyeceklerim bu kadar. Nüfus çok kalabalık değil zaten ama bana yine de şu an için kalabalık geldi. Eee, sanırım dediğim gibi havanın güzel olmasıyla alakalı. Bu kadar.
Benim sokakta en çok dikkatimi çeken şey çoğunlukla Fransızca konuşmaları. Yani Almancayı çok <laughs> duymadık. Stop it. Ee, daha çok Fransızca söyle, duyduğumu söyleyebilirim. Ee, toplu ulaşım, toplu taşıma aracı olarak biz kullanmadık ama hani kullanmak isterseniz ya da kullananlar için çok da pahalı değil sanki. Çünkü iki saatlik sürekli kullanım hem tren hem otobüs için e, sadece iki euroydu. Türk parasına çevirmezsek onlar için oldukça ucuz. Ee, diğeri de tüm gün dört euroydu. Yine aynı şekilde sanırım birinde alınca diğerinde de kullanabiliyorsunuz. Bence oldukça ucuz eğer Almanya ile kıyaslarsak. Çünkü orada bildiğim kadarıyla yine aynı tarifeler var. Bütün gün kullanabileceğin, iki saat kullanabileceğin ama bu kadar ucuz değildi diye hatırlıyorum. O yüzden bence buradaki toplu taşıma araçlarının kullanım ücretleri oldukça düşük. Ee, ama şeye dikkatimi çekti bir de böyle e, City Shopping Bus diye ayrı bir otobüs türü var. <laughs> Ama otobüsler çok komik. Çünkü küçücükler. Yani bizim dolmuş dediğimiz şeylerden bile daha küçük. Onları ne için kullanıyorlar bilmiyorum. Sanırım sadece alışveriş için ya da belirli bir güzergahta gidiyor olabilir. O da benim için ilginçti. Şu an böyle bütün şehri görebileceğiniz, bütün şehrin ayaklarınızın altında olduğu böyle asansör benzeri bir yer var. Şöyle. Aşağıda inebiliyorsunuz asansörle. Ücretsiz bir şekilde. Ama biz yukarıdan bakmayı tercih ediyoruz. Çünkü hepsini aynı anda görebileceğiniz nadir noktalardan biri.
Meglio, meglio dare Il mio entusiasmo non è l'una nell'altra.
<laughs> You're not using. I will use it for sure. Let's go down.
Mm.
I'm a bit scared.
Non l'ho fatto girando ancora. Semmai sarà. Vediamo un po' Che, che cos'è? È novità, no? Ma neanche quel tuo amico perché stai richiamando?
Az önce yukarıdan gördüğümüz manzarayı şu an aşağı inerek bir de aşağıdan görmek istedik. Böyle nehir boyunca kurulmuş ee, kilise tarzı bir şey var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Be careful. Be careful. Don't go.
Ve bir güzel gezinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Emm, söyledikleri gibi bir günde, hatta yarım günde gezilebilecek güzellikte ve kolaylıkta bir ülkeydi, şehirdi. Emm, eğer sizin de kısıtlı zamanınız varsa ve gezmek için listenize bir ülke daha eklemek istiyorsanız en azından, eee, kısa sürede görebileceğiniz güzel bir şehirdi. Emm, hava kararmaya başladı, aynı zamanda yağmur yağmaya başladı. Biz de dönmeye karar verdik. Zaten görmek istediğimiz yerlerin çoğunu da görmüş bulunduk. Emm, bir sonraki videoda ve bir sonraki ülkede, şehirde her neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın.